Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda sizlere bölme işlemi konusunu anlatacağım. Bölme işleminin kurallarını ve mantığını esas olarak anlatmak istiyorum. Hemen başlıyorum. Şimdi bölme işlemine diğer işlemlerden farklı olarak büyük basamaktan başlıyoruz. Yani buradaki e, on binler basamağı oluyor burası. Kim var? bir var değil mi? İlk önce bu biri yediye soruyoruz. birde yedi var mı? Yok. Ne demek bu? Elimde bir tane kalem var benim. yedi öğrenciye paylaştıracağım. Yani yetmez ki kalemlerim, değil mi? O yüzden ne yapıyoruz? Matematikte yok demek buraya sıfır koymak demek. Şimdi burada itiraz edebilirsiniz. Öğretmenim biz hiç başa sıfır koymuyoruz. Evet doğru. Okulda anlatırken bizler de koymuyoruz. Öğretmenleriniz de koymuyor. Çünkü başa koyduğumuz sıfırın hiçbir değeri yok. Fakat ben size her basamağı sormamız gerektiğinde eğer bölemiyorsak buraya sıfır, sıfır koymamız gerektiği için mantığını anlatmak için başa koydum. Bir dahakilere koymayacağım zaten. Ee, devam edelim. Şimdi biri bölemedim. Yok dedim. Buraya yok demek sıfır demek matematikte. Sonra biri bölemedim ya. Tabii biri göz ardı etmiyorum. İkisini beraber soruyorum. on sekizde yedi var mı? Var. Kaç tane? iki defa sayabilirim. üç kere yedi yirmi bir oluyor. Fazla geliyor. iki yazıyorum buraya. Sonra bunu çarpıyorum. iki kere yedi on dört diyorum. Niye çarpıyoruz? Niye böyle yapıyoruz? Bakalım kalan var mı yok mu? Tam mı değil mi? Onu görmek istiyoruz. Şöyle bir çıkardığımız zaman ne kaldı? dört kaldı. Şimdi buradaki gelen dördü buraya tekrar sormuyoruz. Çünkü bu çıkarma işleminden geldi. Bazen öğrenciler burada yanılıyorlar. Öğretmenim işte bunu da soracak mıydık, sormayacak mıydık? Böyle kararsız kalıyorlar. Bu şimdi çıkarma işleminden geldiği için bunu tek başına sormuyoruz. Ama göz ardı da etmiyoruz tabii ki. Çünkü bu kalan bir miktar değil mi? Bunların da tekrar e, yeni gelen basamakla, yeni gelen sayıyla paylaştırılması gerekecek. Devam edelim, çok uzatmayalım. Şimdi yukarıdan yalnız bir basamak getiriyoruz. Bir kişi getiriyoruz yani. Sadece dokuzu getiriyoruz. dokuzu getirdiğimizde bu kalanla beraber burası kırk dokuz oldu. Şimdi kırk dokuzu yediye soruyoruz. Kaç defa var? yedi kere yedi kırk dokuz. Çarpım tablosundan hatırladık. Çarpım tablosunu ezbere bilmenin önemi burada da. Yoksa yedişer yedişer saymak zorunda kalırsınız kırk dokuza kadar. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz uzun sürer yani. Bir de yolda şaşırırsınız. İşlem yanlış olur. Çarpım tablosu en iyisi. yedi kere yedi kırk dokuz. Bunu çarpım tablosundan hatırlıyorum. Çıkardım. Bu kez kalan yok. Bölme işlemi bitti mi? Bitmedi. Daha sormadığım iki kişi var burada. Yine ne yapıyorum? Tekrar bir kişi getiriyorum. üçü getiriyorum.
üçte yedi var mı? Yok. Bölemedim. Ne yapıyorum? Yoksa buraya sıfır koyuyorum. Şurayı böyle biraz daha uzatayım. Evet. İşte bakın sıfır koymanın mantığını size başta onun için koydum. Yani bir sayıyı, bir rakamı buraya bölemediysem yok demekse o zaman buraya sıfır koymayı unutmayalım. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi bu basamağı da sordum ya. Artık diğer basamağa geçiyorum. beşi getiriyorum şimdi. Ve ikisi beraber ne oldu? otuz beş. otuz beşte yedi kaç defa var? beş defa var. beş kere yedi otuz beş. İşte bu şekilde bölme işlemini bitirmiş oldum. Sormadığım sayı kalmadı. Hepsini sordum. Evet doğru, bakın baştaki sıfırın bir değeri yok. Bunu ilk başta birde yedi yok dediğimizde buraya sıfır koymasak da oluyor. Ama ben mantığını göstermek için ilk başta böyle başladım. Şimdi iki basamaklı sayılarla bölme yaparken, yani bölen iki basamaklıysa neler yapabiliriz? Şöyle ilk önce yine dördü soruyorum. dörtte on sekiz var mı? Yok. Tamam, sıfır koymadan devam ediyoruz. İkisini beraber soruyoruz. kırk dokuz, şey kırk dörtte on sekiz kaç tane var? Şimdi burada öğrenciler on sekiz on sekiz saymaya çalışıyorlar. Yani buna gerek yok. on sekiz en yakın kime yakın? yirmiye. yirmi yirmi saysan, yani tahminen bir e, tahmin etsen, bir tahminde bulunsan yirmi yirmi daha kırk. üç tane yirmi altmış olur. Fazla gelir. Yani buraya iki geleceğini buradan anlayabilirsin. Sonra bu ikiyi koyduktan sonra şimdi çarpacağız artık. iki kere sekiz on altı. iki kere bir iki. Bir de elde üç. otuz altı. Çıkarıyoruz. sekiz. on dörtten altı çıktı sekiz. Evet. Şimdi yukarıdan yine bir kişi getiriyorum. seksen iki. seksen ikide on sekiz kaç tane olabilir? Yine yirmi olarak düşünsek yirmi, kırk, altmış, seksen. beş tanesi yüz olur, fazla gelir. O zaman dört tane yeterli. Şimdi çarpalım. dört kere sekiz. Ha bir de yirmi olarak düşündük ya. dört kere yirmi seksen değil yani. Tabii ki on sekiz ile çarpacağız. yirmiyi biz niçin kullandık? Yani kolay böyle zihinden hesaplama yapalım. Buraya kaçı, hangi rakamı koyacağımızı tahmin edelim diye. dört kere sekiz otuz iki. Elde var üç. dört kere bir dört. üç de elde yedi. yetmiş iki oldu. sıfır, bir. on kaldı. Şimdi yukarıda bir kişi daha bekliyor. Onu getirdik. yüz sekiz. Şimdi yüz sekizde on sekiz kaç tane vardır? Şimdi beş tane koysak beş kere sekiz kırk, beş kere bir beş doksan yapar. Biraz az gelir. altı tane koysak bakın altı kere sekiz kırk sekiz oluyor. Buradaki sekiz de buradaki e, yani birbirine uyuyor sanki. O zaman altı olarak tahmin edelim. Şuraya bir altı yazalım. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere bir altı, dört de elde on. Tam geldi. Ve bu şekilde cevabı iki yüz kırk altı olarak bulduk. Kalan yok. Bunların ikisi kalansız bölmeydi. Bazen kalan olabilir. Şimdi bu bölmeye bakalım.
birde otuz iki yok. on birde yine yok. Yine küçük on bir. O zaman üçünü beraber soruyoruz. yüz on yedide otuz iki kaç tane olabilir? Yine otuz ikiyi otuz gibi düşünsek. üç tane otuz doksan eder. dört tane otuz yüz yirmi eder. dört kere üç on iki çünkü fazla gelir. Zaten bunun fazlalığı da var. O zaman bize üç tane yeterli burada. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz, doksan altı oldu. Çıkarıyoruz. yediden altı çıktı bir. Evet, on birden dokuz çıktı iki. yirmi bir kaldı. Yukarıdan bir basamak getiriyorum. sıfır oldu. Yani iki yüz on oldu. sıfırı getirdim. iki yüz onda otuz iki kaç tane olabilir? Şimdi yedi tane yazsam yedi kere üç yirmi bir ama bunun fazlalığı var ya. O zaman yedi tane çok gelebilir. altı tane yeterlidir bence. altı kere iki on iki. altı kere üç on sekiz. Bir de elde on dokuz. yüz doksan iki. Çıkarıyorum. Şey sekiz. Sıfırdan çıkmaz. ondan iki çıktı sekiz. Burada kaldı sıfır. ondan dokuz çıktı bir. Yani on sekiz kaldı. Şu sekiz güzel olmadı. Heh. on sekiz kaldı. Yukarıdan yine bir rakam şey bir basamak daha getiriyorum. Ne oldu? yüz seksen oldu. Şimdi yüz seksende otuz iki kaç tane olabilir? altı tanesi yüz doksan iki yaptı. Demek ki altı tane fazla. O zaman beş tane koymam lazım. beş kere iki on, beş kere üç on beş, on altı. Ve ne oldu? yüz altmış oldu. Kalan yirmi oldu. Bu da kalanlı bir bölme işlemi. Cevap üç yüz altmış beş çıktı. Kalan sayı her zaman, bunu daha önceki sınıflardan da biliyorsunuz. Şuradaki kalan sayı her zaman şuradaki otuz ikiden daha küçük olmalı. Yani burada otuz iki olamaz. otuz üç veya daha büyükler olamaz. Eğer olduysa yanlıştır bölme. Bir yerde hata vardır. Kalan sayı bakın yirmi olabilir. otuz ikiden küçük. Bu şekilde kalanlı bir bölme. Şimdi şuna bakalım. üçte otuz altı yok. otuz altıda otuz altı bir, da, bir defa var. Bir kere otuz altı, otuz altı diyoruz. Yukarıdan ne yapmalıyım? Bir basamak getirmeliyim. üçü getirdim ve bu getirdiğimi sormak zorundayım. üçte otuz altı var mı? Yok. O zaman buraya sıfır koydum. Şimdi bir kişi daha getirdim. otuz altı, otuz altı bir kere var. Bir kere otuz altı, otuz altı. Yine bir kişi getirdim. üçte otuz altı yok. Yine bir sıfır koydum. Şimdi diğer kişiyi getirdim. otuz altıda otuz altı bir kere var. Yani bu bölmenin sonucu on bin yüz bir çıktı. Aradaki sıfırları koymayı unutmayın sakın. Bu buradaki bölme birazdan harflerle bölme göstereceğim. Bunun örneği aslında. Biraz şu sayfada göreceksiniz. Yani şuradaki gibi olacak. Onu da birazdan göstereceğim. Fakat ilk önce şu üç basamaklı sayılara nasıl böleceğiz? Şöyle birde üç yüz yirmi dört yok, on üçte yok, yüz otuz ikide yine yok. dördünü birden soruyoruz. bin üç yüz yirmi sekizde üç yüz yirmi dört kaç tane var?
Şimdi burada üç yüz yirmi dördü yine üç yüz olarak düşünüp üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz böyle sayabilirsiniz. Bir tane daha sayırsanız bin beş yüz oluyor. Buradaki sayıyı geçmiş oluyorsunuz. Olmuyor. Fazla geliyor. O zaman dört tane olduğunu tahmin edersiniz. dört kere dört on altı. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. dört kere üç on iki yazdık. Çıkarıyoruz. iki, üç. Evet. otuz iki kaldı. Yukarıda olmayan bir basamak var. Yani yapılmayan, sorulmayan, onu getiriyorum. üç yüz yirmi dört oldu. Bir kere var. Ve bölmeyi bitirdik. Cevabımız kırk bir oldu. Kalan sıfır oldu. Şimdi harflerle bölme bazen sınavlarda karşınıza çıkabilir. Çeşitli yardımcı kaynaklarda. Nasıl olacak? Aynı sayılar gibi. Hani az önce vardı ya otuz altı otuz altı işte. Bunu şöyle düşünebilirsiniz yine az önceki gibi. otuz, <laughs> hani böyle bir sayı vardı ya aslında üç yüz altmış üç bin altı yüz otuz altı da ben otuz altı otuz altı otuz altı diyorum. Hani bunu bölme ile bu aynı aslında. Yapalım bakın. A harfinde A B var mı? Yok. Çünkü A tek basamaklı. Bunlar iki basamaklı. Şimdi bu küçük yani belli. Bir basamaklı sayı. Bu iki basamaklı sayı. Bölemem yani. O zaman ne yapacağım? İkisini beraber soracağım. A B'de A B aynısı. O zaman bir kere var. Bir kere A B A B. Yani şu otuz altı gibi yani. Çıkarıyorum. Sonra yukarıdan bir kişi getirmeliyim. A harfi. A'da A B var mı? Yok. O zaman sıfır. Şimdi B'yi getiriyorum. A B oldu. A B'de A B bir kere var. Bir kere A B A B oldu. Yukarıdan yine bir kişi getiriyorum. A harfi. A'da A B var mı? Yok. Bir sıfır koydum. Şimdi B'yi getiriyorum. A B'de A B bir kere var. Bir kere A B A B. İşte harflerle bölme işlemi de böyle oluyor. Aşağıda şöyle bir işlem var. Yine yukarıdakine benziyor ama bu kez bakın fazladan bir C harfi var. Bu C sizin kafanızı karıştırabilir. Aslında kafa karıştıracak hiçbir şey yok. Yine aynısını uygulayacağız. Şöyle A'da A B yok. O zaman A B'de A B bir kere var. Bir kere A B A B çıkardım. Normal bölmeye devam ediyorum. A harfini getirdim. A'da A B var mı? Yok. O zaman sıfır koydum. B'yi getiriyorum. A B oldu. A B'de A B bir kere var. Şimdi kim var? Sormadığım C harfi var. Burada sıfır kaldı kalanlar. O yüzden zaten C harfini burada size gösteriyorum. Şimdi C harfini A B'ye bölebilir miyim? Bölemem. Niye bölemem? Çünkü C tek başına, yani yanındaki kalanlar sıfır olduğu için iki basamaklı değil bu sayı. Bir basamaklı. E bir basamaklı sayı burası iki basamaklı. Yani yoktur. Bu en büyük olsa dokuz olur bu. Bu da en küçük olsa on olur zaten. dokuzu ona bölemezsin ki yani. O zaman C'de A B yoktur. Yoksa buraya bir sıfır konur. Ve bölme işlemi biter. Cevap bin on olur. Bu C harfi de kalan olur. Kalanın ne olduğunun önemi yok. Sonuç olarak biz burada bin on sonucunu bulmuş oluyoruz.
Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.